Aferin. Muhabbeti ilerlettiniz abinle yani.
Ne var ki bunda? Abim o benim sonuçta.
Hem niye gittin sen durup dururken?
Canları sıkılmış, biraz da eğlenmek istemişler, beni de çağırdılar.
Hı. İyi iyi, eğlensinler bakalım.
Doğum günüydü dün abimin. Bir şey fark ettim yalnız. Seni çok özlemiş.
Naz nasıldı, iyi miydi? Çocuklar filan?
İyi baba iyi, herkes iyi. Naz da iyi. Biraz korkmuş o kadar.
Abin doğduğu zaman doğuda görev yapıyordu. Haberini aldığımda önümden Fırat Nehri akıyordu böyle gürül gürül. Hava çok soğuktu. Çok üşüyordu. Herhalde bu yüzden don yağı gibi bir adam çıktı ortaya. Doğu'nun insanına benzemedi, soğuğuna benzedi. Buz gibi, muhabbetsiz. Şimdi 42 yaşına geldi ama hala torunlarımı koruyacak baba olamadı. Düşmanını bilecek kadar akıllı da olamadı.